Bu süreçte motosiklet serviste kaldığında bütün sorumluluğu tarafımıza aittir zaten. Herhangi bir oluşacak herhangi bir problem, aksaklık ya da motordaki bir zarar, bunu tamamen firmamız tarafından karşılanıyor. Zaten motorlar servis içerisine girdikten sonra sigortalı oluyor. Gelen bütün motorları biz sigortalatıyoruz. Yani iş yerinin sigortası olduğu için tamamen sigortalatmış oluyoruz. Ve motorunuz geldiğinde bin kilometredeyse, çıktığında da test edilmiyorsa eğer, test ediliyorsa sizi aranıyorsunuz ve aranıp size motorunuz teste çıkacak, herhangi bir evraksal eksikliği var mı diye soruluyor. Test ihtiyacı yoksa, yani granaj hasarı varsa, mekanikte bir problem yoksa granaj hasarında zaten test edilmiyor, mekanikte test ediliyor. bin kilometre gelen motorunuz buradan çıktığında yine bin kilometrede oluyor. Hiçbir şekilde motorunuz dışarıda kullanılmıyor. Aynı zamanda birçok serviste şu tarz problemler de var. Parça listesi çok fazla yazılıyor ve yazıldıktan sonra birçok parça değişmiyor. Görünüşte far sorunsuz, arkasında tırnağı kırılmış ya da granajın tırnağı kırılmış. Listeye yazılıyor ama değiştirilmiyor. Kesinlikle bu işlemlere çok karşıyız. Listede ne olduysa, ne değişmesi gerekiyorsa her şeyi değiştiriyoruz ve çıkan parçaları bir kutuya koyup siz geldiğinizde burada anlatıyoruz. Bu parçalar, bu parçalar değişti. Bunlar eski parçalarınız ve yeni parçalarınız da burada motorunuzun üzerinde diye her detayı size veriyoruz.